Telling me to dance, taking a chance.
Visa Center Nepal vizesi videomuza hoş geldiniz. Nepal vize ücretleri: on beş günlük tek girişli Nepal vizesi yirmi beş dolar, otuz günlük tek girişli vize kırk dolar, doksan günlük tek girişli vize yüz dolar, on beş günlük çok girişli vize kırk beş dolar, otuz günlük çok girişli vize altmış dolar, doksan günlük çok girişli vize yüz yirmi dolar olarak belirlenmiştir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: iki adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info at visacenter nokta com nokta tr ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz yedi doksan altı seksen bir numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.
Telling me to dance, taking a chance.